Merhaba arkadaşlar, ben Ünal. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni YouTube'dan takip eden tüm takipçilere, arkadaşlarıma saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Arkadaşlar, size yeni almış olduğum hava soğutucuyu tanıtacağım. YouTube'da videosunu bulamadım. Araştırdım. Malum havalar sıcak. O yüzden hava serinletici almak zorundaydım. Araştırdım. En uygun, en kaliteli olan hava soğutucunun bu marka olduğunu öğrendim. Şöyle göstereyim size. Hava soğutucumuz Airking marka. Airking Climax 1240. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Airking Climax 1240 hava soğutucu olarak geçiyor arkadaşlar. Hava soğutucumuzu tanıyalım. Bakın şurada bir tane kapağı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir tane kapağı var üstünde. Buradan suyu koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan, şu delikten su aşağıya akıyor. Burada 40 litre deposu var. Bu 40 litre depo size yaklaşık, yani kullanımda bayağı bir uzun süre gidiyor. Belki de 15-20 saat gidiyor. 15-20 saat sonra buradan almış olduğu suyu çalıştırdığınızda şu yan peteklerden, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu arkada görmüş olduğunuz, yanında görmüş olduğunuz şu peteklere suyu akıtıyor. Bu peteklerden su içerisinden mekanizmadan geçiyor ve serin olaraktan odaya hava olaraktan veriliyor. Şimdi arkadaşlar, soğutucumuz bu şekilde. Şu içeride görmüş olduğunuz kapaklar sağa sola hava veriyor. Soğutucumuzu açıyorum arkadaşlar. Uzaktan kumandalı soğutucumuz. Evet arkadaşlar, soğutucumuzu açtım. Evet, soğutucumuz şu an açıldı. Bakın arkadaşlar, şu an soğutucumuz susuz çalışıyor. Evet, şu an sulu çalışmaya getireceğim. Bakın şu an sulu, şurada görmüş olduğunuz gibi sulu çalışmayı açtım. Bakın şuradan su yukarıya geliyor. Su buraya doluyor arkadaşlar. Buradan şu yan kapaklardan aşağıya, şu deliklerden aşağı iniyor su.
Evet arkadaşlar, su yukarı bu şekilde aşağıdan yukarıya geliyor su. Kapağın üstüne şu yanlardan da tekrar aşağıya iniyor ve içerisinde döngü halinde mekanizmadan geçerek içeriye serin hava veriyor. Bakın kapatıyorum. Bakın kapattım. Bakın evet, su tekrar aşağı depoya indi. Bu şekilde çalışıyor. Açtığınızda su aşağıdan şu görmüş olduğunuz depodan yukarıya çıkıyor ve içeriden mekanizmadan geçip serin hava olaraktan odaya veriliyor. Arkadaşlar şöyle geliyoruz. 4 tane düğmemiz var. Buradan açma kapama düğmesi var burada arkadaşlar. Açma kapama düğmemiz. Şurada sulu çalışmasını istiyorsak buna basıyoruz. Sulu çalışmasını istiyorsak, yalnız eğer su yoksa mekanizmada buna basarsak makine bozulur. Mutlaka su olması lazım. Eğer su yoksa buna basmıyoruz. Susuz çalışıyor. Şuradan zamanlama yapıyoruz. 1 saat sonra, 2 saat sonra, ne kadar süre sonra kapanmasını istiyorsak makinenin o şekilde makine kendisini ayarlıyor ve kapatıyor. Buradan zaman ayarı 24 saate kadar ayarlayabiliyoruz. Fakat tabi o kadar uzun süre çalışmaz. 3-5 saat yani en fazla, sonra kapanması gerekiyor. Şuradan buna bastığımız zaman sağa sola şu görmüş olduğunuz kapakları sağa sola çevirmesi için. Buradan da hızı. Evet, şimdi açalım, deneyelim. Bakın makineyi açıyorum. Evet, makineyi açtım. Şu anda sulu modu açtım. Arkadaşlar sulu modu açtım. Evet. Şu an suyla çalışıyor. Daha iyi serinlik veriyor. Bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz gibi kapağı sağa sola, bakın sağa sola hareket ediyor kapaklar. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu kapağa iyi bakın. Bakın sağa sola hareket ediyor. Havayı sağa sola odanın içine dağıtıyor. Buna bastığımız zaman. Bu makinenin hızı. Speed. Bakın 2, 3, 1, 2, 3. 1 alıyorum tekrar. Makine hızlı çalışması istiyorsanız, daha fazla serinlik versin diyorsanız buna basacaksınız. Şu sağa sola havayı veriyor makinenin. Bu da saati. Basıyoruz. Bakın bir saat sonra kapanmasını istiyorum. Mesela bir saate basıyorum. 2 saat sonra kapanmasını istiyorsam 2'ye basıyorum.
3 saat sonra kapanmasını istiyorsam 3'e basıyorum. Buradan saatini ayarlayabiliyorsunuz makinenin. Şuradan da sulu çalışmasını istiyorsak buna basıyoruz. Bakın ben şimdi kapatacağım sulu çalışmayı. Kapattım, iptal ettim. Bakın iptal ettim. Görmüş olduğunuz gibi su tekrar geriye döndü aşağıya. Ama makine şu an susuz çalışıyor. Gerçekten çok güzel bir alet. Hava serinletici. Şöyle arkasına da bir bakalım. Arkadaşlar şimdi bu makinemizin üst kapağını kapatıyorum. Kapattım. Bakın arkada makinemizin şurada bir tahliye vanası var. Eğer makine kullanmayacaksak şu görmüş olduğunuz vanadan içindeki suyu boşaltıyoruz. Makineyi kullanmayacaksak içinde su kalmaması gerekiyor. Yosun yapmaması için makinenin. Bu vana ne işe yarıyor diyorsanız bu vana hava soğutucu içindeki şu görmüş olduğunuz 40 litre depodaki suyu boşaltmak için şu vanayı kullanıyoruz. Bu vanayı kullanma gereği duymuyorsak da bu şekilde kalıyor. Evet, vanamız var arkada. Makinemizi kullanmayacaksak içinde su varsa makinenin bu vanadan suyu boşaltmamız gerekiyor. İçine yosun yapmaması için. Evet, arkası da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir alet. Gerçekten ben çok beğendim. Ne kadar aldınız diyeceksiniz. Ben 8000 TL aldım arkadaşlar. Fiyatı 8000 TL. Nakit aldım. Fiyatı 8000 TL arkadaşlar. Çok güzel. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bakın. Kapattım kumandadan. Açıyorum. Evet. Basıyorum. Kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yani uzak mesafeden de çekiyor kumandamız. Herhangi bir çekme sıkıntısı yok. Hava soğutucumuz çok güzel. Airking Climax 1240 serisi. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Hava soğutucu alacak arkadaşlarıma tavsiye ederim. Bir odayı çok rahat soğutuyor arkadaşlar. İçinde pervanesi var. Her açtığımızda pervane dönüyor. Evet, açıyorum. Evet, şu anda çalışmaya başladı. Çok yüksek bir gürültü yok. Rahatsız edici bir gürültüsü yok. Normal bir sesi var yani. Bir vantilatörden biraz fazla sesi. Çok rahatsız edici bir sesi yok.
Vantilatörden çok daha iyi, çok daha kaliteli. 3-5 bin lira vantilatör alacağınıza 8 bin liraya şu aleti aldığınız zaman çok memnun kalırsınız arkadaşlar. Aşağıya su nereden doluyordu? 40 litre deposu var aşağıda. Şuradan doluyor dediğim gibi. Bakın buradan doluyor. Buradan suyu dolduruyoruz. Buradan aşağıya depoya su akıyor. Sulu çalıştığı zaman da su buradan geri geliyor. Evet, sulu çalışma moduna basıyorum. Şimdi şöyle basıyorum arkadaşlar. Sulu çalışma moduna bastım. Şu anda su geliyor. Evet. Şu anda daha çok serinlik verecek. Evet, bu şekilde. Burayı da kapatıyorum. Makinemiz bu şekilde çalışıyor. Açma kapama düğmemiz. Sulu çalışma modunda istiyorsak sulu çalışma modumuz. Zamanlayıcımız. Kaç saat sonra kapanmasını istiyorsak zamanlayıcı düğmemiz. Buradan sağa sola üfleme. Makinedeki fanın sağa sola üflemesini sağlıyor. Buradan da makinenin hızını gerçekten gösteriyor. Yani çok sade bir ekranı var. Çok güzel bir soğutucu. Diğer soğutuculardan daha yüksek, daha büyük, daha kaliteli. Ben aldım, memnun kaldım. Umarım video işinize yarar. Beni takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ben bu hava soğutucu ile ilgili internette herhangi bir video bulamadığım için videoyu kendim çektim. Umarım size faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.